Arkadaşlar part üç buradan başlıyor.
Belki de part üç. Sizinki part dört.
Benimki. Hayır hayır. Değil, dört, üç. Sen yanlış saydın.
Arkadaşlar e, iki dakika duraklatıyoruz.
Eve geldik. Duraklatma başlasın. Arkadaşlar su içtik, onu yaptık, bunu yaptık işte.
Evet arkadaşlar duraklatıyoruz. Apartman cayır cayır yanıyor.
Buraya gel buraya.
Vallahi çıkasım yok da işte evde de sıkılıyoruz, ne yapalım.
Evet, hem sizin için.
Aynen. Ya şöyle bir durum var. Eymen baksana gözüküyor. Ana.
Ne oldu?
Gö <laughs>
Ah! Arkadaşlar bekle göstereyim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne?
Asansörde mi kaldı? Korktum lan. Oh.
Ne oluyor?
Asansörde kaldık sandım onu.
Sen nasıl hazırlık alırsın?
Bir an kapatınca. Oh. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Çocuğun kalbine indi arkadaşlar.
Kalbim duruyordu lan. Ay çok korktum abo.
Ben işte böyle kaldım asansörde.
Hmm.
Hem de yirmi beş dakika. Çünkü elektrikler kesilmişti, ben öyle korktum.
elli beş dakikada istiyorsan bir saat olsun. Oh. Koluma girdi kapı.
Çocuğun girdi. Uy, hemen gel bu değil.
Gel gel burada burada. Tamam neyse oraya geçelim.
Burası daha serin.
Of arkadaşlar.
Arkadaşlar burada canınız çektiyse özür dileriz ama ya acıktık çünkü çok da acıkmadık ama.
Evet, canınız çektiyse çok özür dilerim.
Ben gidiyorum, aşağı düşerim.
Keşke başlasaydım.
Arkadaşlar az önce kötü bir olay yaşandı. Asansöre kaldık neredeyse. Işıklar söndü. <laughs>
Benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Hatta birbirimizin kanalını koyalım şeye.
Evet, etikete.
Kanal koyma, hayır hayır kanal koyma yerine.
Evet.
Hani kendi kanalını koyuyorsun ya, onun yerine birbirimizin kanalını koyalım. İkimizden de izleyebilirler.
Ya asansöre kaldık ya, böyle tuşa basmamışız herhalde, o yüzden kaldık.
Evet, tuşa basmadık. Has.
Küfür yok.
Has dedim.
Aslı, aleykümselam. <laughs> Kaderim buymuş Eymen. Abo.
Hmm.
Ah dişim.
Ne oluyor?
Dişim ağrıyor.
Anam. Anam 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 ya.
Abo video telefon. Arkadaşlar işte bana gözlük yakışmış mı yorumlara yaz. <laughs> Beni çekiyor bu da yani.
Arkadaşlar yani sizin için bu kadar emek veriyoruz. Hani bir abone ve like'ı çok görmeyin.
Yani. Bir de ünlü bir YouTuber da değiliz onun için.
O kadar. Yani acayip sıcak hava. Kaç derece, dur bir bakalım.
Hı hı.
Aa doğru, telefonda yazmıyor.
Sıkma sıkma boy, sıkma boy. Eymen şu tipime bak. Uzaylı gibi. Sıkma sıkma boy, sıkma boy. Sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Saat on dört elli beş.
Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy.
iki elli beş. Arkadaşlar biliyorsunuz iki de şöyle öğlen gibi acayip sıcak. Yani şöyle bir kırk kırk beş derece falan vardır.
Saat kaç? Saat kaç?
iki elli altı.
iki elli altı. Yeah. iki elli altı.
Yani üç.
Arkadaşlar biz de beş gibi pikniğe gideceğiz. Babamın dörtte manyetik rezonansı var.
Ne?
<laughs> M R'ı açalım. M R manyetik rezonans. <laughs> Ne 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 diye. Sen dördüncü sınıfta fen bilimleri dersinde bunu göreceksin.
Bitti arkadaşlar.
Abo telefon gitti. Telefon gitti. Yeah. Eymen hayvan gibi yemiş arkadaşlar. Eymen ben burada duracağım. Başka bir yere gitmeyeceğim.
Tamam.
Çok güzel.
Gel gidelim.
Nereye?
Başka bir yere. Arkadaşlar.
Ben burada duracağım.
Ne?
Ben burada duracağım.
Niye?
Yer yerler çok sıcak. Ölüyorum.
<laughs> Ölüyorum.
Cidden ölüyorum arkadaşlar yani vallahi. Hmm. Allah.
Ne oluyor la? Şunu izleyicilere armağan ediyorum. Uf. Arkadaşlar. Gelin size. Bakın şimdi.
Hemen yapma. Vallahi YouTube parasını sen alışırsın.
Selam. Selam. Yok, ses iletmiyor. Uğultu iletiyor.
Arkadaşlar sizce ben dış görünüş olarak kime benziyorum? Ee, hangi manifest üyesine? Şey olarak da neydi? Kişilik olarak da
<laughs> Çok komik bir şekilde fotoğrafını çektim.
kişilik olarak da e, neydi adı? Kişilik olarak kişilik olarak da hmm, ben de senin bir fotoğrafını çekmiştim. Neyse. Şak. Abo kırıldı.
Hani?
Şak şaka.
Abo kırıldı. Şaka şaka.
Kırıldı.
Allah'ım yanıyorum.
Her şeyden
Kalbimden.
En sevdiği kişi kim?
Kişi mi kuzen mi?
Kişi.
Kerem.
Benim kendim.
Berra kendimse yani an.
Arkadaşlar bu sırf kendisiyle Roblox ve P U B G oynuyor diye en sev, e, dünyadaki en sevdiği kişi Kerem'miş.
Hayır. Hayır Berra.
Evet.
Berra altı yıllık arkadaşım.
Ya sen kaç arkadaşın?
Arkadaşım değilsin.
Kişi diyorum.
Tamam.
Anne baba.
Sen arkadaş demedin mi az önce? Kişi ise anne veyahut da baba. Yani ikisi.
Arkadaşlar kişi diyorum, burada Kerem dedim.
Hayır. Ha, en sevdiğin arkadaşınsa Kerem. Kuzeninse sen. Zaten başka kuzenim yok. Ha dur pardon.
Hayır, ben baba sen kuzenim.
Ne?
Baba sen kuzenim.
Doğru pardon. Unuttum bir an. Ee, sıkıldım ya.
Eridi. Abo.
Daha iki dakika olmadı. Ne yapsak?
Yanlış yapacağım kısımları şöyle kaydedeceğiz.
Arkadaşlar. Neyse. Olmadı durun. Bekleyin. Böyle ben şu an bir şey yapıyorum. Ya olmadı neyse. Berra gider. Gel Berra.
Hı.
Getir bir telefonunu.
Hayır.
Tamam.
Bu kendisi kuzenim oluyor. <laughs> Uzayda, uzaydan gelmiş. Uzay tipi var zaten.
Eymen'in yaramazlıklarını çekiyorum.
Bırak.
Arkadaşlar parkur yapacağız buradan.
Oha lan çok iyi olur. Aa, uçuyorum.
Arkadaşlar.
Hop. Ay. Çekil Berra. Arkadaşlar yavaş yavaş çıkıyorum.
Benim yürümek en zor şeydi. Ve ben alışık bir yaşadığım için
Arkadaşlar benim parkur yapmak en sevdiğim şeydir.
hatta eve giderken yaptıklarda evde olan eşyalarla parkur yapmak.
Aa, aynen.
Arkadaşlar buradan bir düşerse alalım da.
Arkadaşlar atlıyorum.
Salak atlıyor.
Çok mu yüksek?
Hayır.
Arkadaşlar bu sizin için.
Çocuk eğilerek atlıyor ya.
Hop. Yo, oturarak. Yani ne olmuş?
Ve ayakta atlar.
Atla.
Sen?
Atla lan. Karnına bir geçireyim. Oh. Yeter ya.
Arkadaşlar bu sizin için. Eğer burada Feride veya Ahmet atlasaydı ona yüz bin abone veya yüz bin like gelirdi ama ben atlamadığım için bu bana gelmedi. Selam verdim YouTube'a.
YouTube.
Tamam.
YouTube.
Goodbye.
Goodbye.
Bir vlog çekiyoruz.
Oh falan. Arkadaşlar buradan kayayım mı? Arkadaşlar oradan kayayım mı? Şurası da... Neyse. Demeyin.
Söyle severler mi beni gibi. Şimdi size zamansız bir dans yapacağım.
Ağrıdı.
Şurada duruyor mu? Oha duruyor lan ama düşecek. Şurada duruyor mu? Durmuyor. Şurada. Söyle severler mi benim gibi. Zamansızlık ilk başta sandım hep bir kalacak. Bitmiyor hiçbir iltifat. Duymuyorsan yaşamak artık.
Of. Anam. Lan!
Başka.
Berra yuva.
Ne?
Arı yuvası.
Arkadaşlar bakalım ayı bas.
Gel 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 bak. Dikkatli ol. Bakın şurada.
Aa, arı yuvası var.
Oralarda arılar var. Bakın şu. Bakın hatta giriyor.
Nerede? Ana.
Arı yuvası kaç. Run.
Arılar var.
Arı arıdan korkulmaz.
Arkadaşlar benim arı e, Allah'tan ve asansör düşmesinden sonra en çok korktuğum şeydir.
Arkadaşlar.
Ama en e, korktuğum şey asansör düşmesi. Ay Allah.
Ne? Ben diyeceğim sandım. Benim en korktuğum şey Allah. İkincisi evet asansör düşmesi. Üçüncüsü e, yüksek bir yerden düşmem.
Ay.
Düşmem.
Ha evet, benimki de aynı. Üçüncü yer, yüksek bir yerden düşmek. Benimki de aynısını söyledi. Dördüncü de arı.
Dört. Ya benim dört başka bir şey. Benim dört kor şey gece. Karanlık korkum var.
Arkadaşlar benim karanlık korkum hiç yok.
He yok.
Yok.
Geceleyin hani e, e, arkadaşlar geceleyin şeyle e, gece lambasıyla yatıyor korkudan.
Kendisi yatıyor.
Yo yalancı.
Işığı neredeyse açıyor hepsini.
Ya bir kes ya.
Sen kes.
Ver bak doğruyu söyle, açmıyor muydun?
Açıyorsun.
Hatta ben kapatıyordum.
E sen de açıyorsun.
Ne zaman açmışım?
Oo, her gün neredeyse.
Ya bir sus. Arkadaşlar yalancı ya.
Arkadaşlar görüyor musun? O da benim kadar çünkü. Video gece lambasını takıyor. Ben gece lambasız uyuyamam diyor.
Ya bir kes Berra ya.
Diyor ki ben gece lambasız uyuyamam. <laughs>
Ya Berra bak doğruyu söyle.
He?
Bak doğruyu söyle.
Doğru.
Doğruyu söyle.
Şaka yapıyorum zaten arkadaşlar da söyledim. <laughs>
Ya gece gece lambasını açıyor. Gece lambası.
Karanlıktan korkuyor, gece lambasını açmıyor inatla.
Evet.
Bir tane inatla yine kandıramadım.
Arkadaşlar şimdi şöyle. Ya
Ama diyor ki ben gece lambasını uyuyamam. <laughs>
ya Berra bir sus ya. Ya şöyle. Geceleyin biz kendimiz yaptık gece lambasını, tamam mı? L E D. Acayip ya, L E D dediğinde bir tane bile değil, beş altı tane L E D. Yani acayip fazla ışık veriyor. Bu sefer de kötü oluyor işte. Ben artık gezsek, gezsek, gezsek ne lan?
Arkadaşlar bakın ben telefonu tur çevirebiliyorum.
Gezelim mi artık? Gezsek. Bak arkadaşlar da sıkılacak ama izleyenler.
Söyle sana ne?
Berra. Bak bunlar da sıkılacak.
Ben gezmem.
Niye?
Çünkü her yer güneş.
Ne yapalım ya burada?
Annemden top isteyeyim de.
Ne yapacağız topu? Bakalım.
Ben voleybol oynamasın, ben de futbol oynamam.
Aha orada bir tane kafa var.
Kafa?
Kafa.
Ha.
Bunun kafası var.
Bir ton laf edip yine kandıramadım ama tek olamam ben.
Ya bir şeyler ses gelip duruyor. Arkadaşlar bir de en sevdiğiniz şarkı ne? Onu da yorumlara yazın.
Benim manifestim bütün şarkıları.
Kızlarınki
Manifanlar bu videoyu beğenip abone olsun lütfen.
kızlarınki yani yüzde doksan dokuzu manifesttir. <laughs> Aha uçak gidiyor uçak. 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 Nerede bu uçak? Yok. Geliyor. Buralardan bir yerlerden geçecek herhalde. Yok geçmedi. Bekleyin bakayım da. Yok. Arkadaşlar hava bulutlu olduğuna bakmayın. Yani güneşten telefon kamerayı kapatıp duruyor. O kadar derece sıcak.
Eymen seninle akım başlatıyoruz.
Niye?
Şimdi ben geleceğim.
Niye?
Böyle sen çık bak böyle geleceğim geleceğim.
Ha?
Şöyle yapacağım. Ben böyle yaparken kalkınca hızlıca çekileceğim. Sen geçeceksin.
Niyeymiş?
Sen de şöyle geçeceksin. Sen elini şu e, ben kaybolunca elini hemen böyle tutup geçeceksin. Arkadaşlar bu tarz video duraklatarak yapıyorlar. Mesela geliyorlar. Sonra videoyu duraklatıyorlar. Sonra o çekiliyor. Diğer arkadaşı geliyor. Böyle yapıyor. Videoyu başlatıyorlar. Böyle yapıyor. Bakalım arkadaşlar. Sanatçı Fingers'e
Berra bir kere yapalım mı öyle?
Sana sana yaptım. Gelerek güneş yaşadığımı sandım. Geleceğine parlak lipstick sürdüm. Sıfır gram lokal. Yanıma gelecek var senden. Telefonuna gözümü ararsan.
Berra arkadaşlar ben de sıkıldı.
Oh.
Artık bence kapatalım bak on sekiz dakika.
O akımı yapıp kapatalım.
Hayır hayır kapatalım.
Ben kapatmayacağım.
Neden?
Üzülmüş gibi olur. Benim arkadaşlarım benim vloglarımı çok seviyorlar. Uzun videolarını yani saatlik videoları falan seviyorlar.
Berra, yarım saat falan videolar daha iyi oluyor.
Benim arkadaşlarım öyle seviyor. Abo.
Bir saniye, bu videoyu kapatalım. Arkadaşlara soralım. Şimdi arkadaşlar, siz videonun devamını gelmesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz?
On,
İstiyorsanız ee, kaç abone olsun? on beş.
elli.
on beş, on beş. Çok elli. elli çok elli.
elli abone vermeyecekler. elli abone olalım. Benim otuz altı abonem var. Mesela dört, otuz altı, kırk, on dört abone.
Benim affedersin arkadaşlar otuz bir. <laughs>
Ya şey, e, on beş abone versinler.
Benim otuz bir abonem var. Evet on beş. İkimize de.
Hı hı.
Yani öyle çok da ünlü olmak istemiyoruz da hani bir, yani biraz da tanınalım diye istiyoruz.
Yani. Arkadaşlar eğer ben elli aboneye geçersem size canlı yayın açacağım.
Ben de aynı. Hatta ikimiz de açarız.
Evet.
İkimiz de açarız birlikte.
Orada dans videoları, P U B G videoları, Roblox videoları, Brawl Stars videoları gelecek.
Ama ben Brawl Stars sildim dediğim gibi.
Muz Brawl yükle o zaman.
Bildiğin gibi. Yok ya. Roblox, P U B G falan.
Ben P U B G çekmem de Roblox çekerim.
Ben de Roblox çekerim.
Gibi. Hadi o akımı bir deneyelim. Ben göstermiştim şu.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Hadi. Şimdi bak. Ben şöyle yapacağım.
Biliyorum biliyorum. Biliyorum biliyorum biraz.
Gelirken videoyu böyle yapacağım. Sonra böyle kocaman başlatacağım.
Biliyorum biliyorum.
Geri çekileceksin.
Biliyorum biliyorum. Bekle.
Hadi. İşte senin telefonu da buraya koy.
Dur bekleyin arkadaşlar.
Telefonları değiştireceğiz. Hatta ilk önce benim telefonumu yapalım, sonra seninkini yapalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar iki dakika durduracağım.
Tamam.
Oldu oldu. Yaptık.
Arkadaşlar bu akımı paylaşırsanız çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar bir de bu videoları
Arkadaşlar bir de ben Manifest grubu kurmuştum. İsteyenler yazsın yoruma.
paylaşırsanız da arkadaşlar paylaşırsanız da mutlu olurum. Ha bir de şöyle ee, hani demiştim ya hani P U B G videoları falan çekerim diye. P U B G videosunda ismini yazarsanız belki birlikte oynama şansınız olabilir. Hatta isterseniz video bile çekebiliriz. Roblox'ta dahil. İsminizi atın.
Brawl Stars'ta da isminizi yazın. Çünkü Eymen P U B G oynamayacak.
Ha.
Eymen P U B G oynarken ben de Roblox.
Ama bana Brawl Stars yazmayın.
Ben Roblox arkadaşlar.
Çünkü benim Brawl Stars'ım yok. Ha bir de şöyle yazın bak. Mesela ilk başta P U B G yazın. İki nokta koyun. İsterseniz koymayın, koymayın ama P U B G yazın. P U B G mesela. Ondan sonra isminizi. Mesela Roblox. Ondan sonra isminizi yazın ki karışmasın. Hani P U B G'de mi Roblox'ta mı olduğunu anlayayım. Of.
Berra. Bence artık başka bir parta başlayalım.
Arkadaşlar üçüncü partımızın sonuna geldik.
Arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.
Evet, dediğimiz gibi. Arkadaşlar bundan sonra
Sizi öpüyoruz. Ee, eğer on beş like gelirse devam edeceğiz bu seriye. Part üçte bitiriyoruz bugünü.
on beş değil.
on beş abone.
Ha evet, on beş abone yok.
on beş abone, onda like gelsin. on like. En az on. Bu arada on beş aboneden fazla da abone gelirse e, mesela bir günde üç vlog yapıyoruz ya arkadaşlar. üç part yapıyoruz.
Berra bekle bekle bak.
Bekle.
Bir saniye bir dur.
Konuşmamı kesme ama. Şimdi bak, bir günde üç e, part yapıyoruz ya. Eğer on beş aboneden fazla gelirse bir günde altı vlog part yapacağız.
Evet.
Eğer on beş abone gelirse yine üç part yapacağız yarın.
Ya dur şöyle yapalım. dört part yapalım bunu. dört part yapalım. Ondan sonra on beş like, on beş abone gelsin. Yok dur, ona indirelim.
Evet. on like on.
ona indirelim bak.
Hayır.
Zaten çok abonemiz yok. Bir de kanalımıza çok görüntülenmiyor.
Hayır, canlı yayın açalım arkadaşlar. Onun için on beş abone verin.
Ben açamam ki.
Neden?
Benim için on dokuz.
Tamam, ona on dokuz verin ya. Yani bana en az on beş verin. Ee, bana en az on beş abone verin arkadaşlar. Eymen açamasa bile ben açarım. Zaten Eymen burada yanımda. Onunla beraber çekeriz.
Arkadaşlar ya şahsen bana da bir on dokuz yirmi abone isterim.
Arkadaşlar ben on beş abone verin. Eymen'e on dokuz abone verebilirsiniz. Ama vermezseniz on beş abone verirseniz o canlı yayın açamazsınız.
Hayır.
İkimiz beraber.
Arkadaşlar.